Hepinize selam canlar. Yeni bir Free Fire videosuna hoş geldiniz. Bugünkü konumuz tabii ki de elmas harcama. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın canlar. Daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. İyi seyirler. Görmüş olduğunuz gibi 2K elmasımız var ve bu Squid Game'i artık çıkartmak istiyoruz. Muhafızı. Ya Allah ya Bismillah diyoruz ve başlıyoruz. Evet, hadi. Hadi gözüm, at bize şunu. Bir karavana. Evet. Hedefimiz gardiyan duvarıyla bu kostümü almak. Son 2 günü kalmış. İnşallah çıkar da ilave yaptırtmaz bize diyorum. Hadi oğlum. Hadi gözüm yapma. Hadi. Yine karavana. Hadi gözüm, elmas tükeniyor hadi. Ne, gardiyan attı, süper. Tamam de yanlışlıkla kuşandık ya. Ya parçayı oynayacağız ya da çıkması için elimizden geleni yapacağız. Ama çıkmıyor. Gözüm, elmas tükendi. Ya atmıyor ya. Bari parça güzel verse de. Parça da kötü atıyor. Hadi. Elmasım tükendi. Abo. Abi çok sıkıntı ya. 166 oldu. Daha 200 bile olmadı parça. Olanı da at bari de parçaya dönüşsün ya. Evet, elmasımız da tükeniyor. Son çevirmeler. Son çevirme. Mevcutu attı. Kaça çevrildi? 40'a. <laughs> Son çevirmede. Allah yüzümüze güldü vallahi. Ve alıyoruz. Açıyoruz. Hepsi geliyor.
Allah Allah, bunların gelmedim yani şimdi. Nasıl bir şey oldu bu, ben anlamadım. Dur bakayım. Ha, üçü de gelmiş. İşaretleyebiliyoruz mu? Yok, şu an değil. Maskede kaldık ya, dur. Evet, ne yapacağız? Hemen gel.